Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi CoinEX borsasını aktif olarak kullanıyorduk. CoinEX borsasında şöyle bir olay gerçekleşti. Ee, Bir saldırı düzenlendi, hack saldırısı. Ama CoinEX borsası arkadaşlar bu saldırıyı çok güzel yönetti ve e, fonları geri dağıttı. Yani e, boşaltılan fonlar arkadaşlar birkaç soğuk cüzdandan buradan zarar eden kullanıcıların zararlarını karşıladılar. Zaten e, CoinEX borsası arkadaşlar şöyle ana sayfaya girdiğimiz zaman bizi e, güvenli ve istikrarlı sıfır hata yüzde yüz rezerv garantisi veriyorlar. Yani burada e, yatırdığınız herhangi bir kripto para, atıyorum Bitcoin, Ethereum, işte bin dolar, iki bin dolar, miktar önemli değil. yüzde yüz e, bizim güvencemiz altında diyorlar. Şimdi CoinEX borsasını şöyle bir bakalım. E, CoinEX arkadaşlar Twitter'dan direkt hacklendiği zaman e, duyuru yaptı. E, açıklamalarda bulundu. Onun haricinde işte saldırıya uğrayan cüzdanlar, işte Ethereum, Bitcoin, Tron, bunların hepsini tek tek e, paylaştı arkadaşlar. Süreci çok güzel yönettiler. Süreci e, yönettikleri için kendilerine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bunun haricinde CoinEX borsası e, süreci güzel yönettiği gibi mağduriyetleri de giderdi arkadaşlar. Yani burada e, zararınız olduysa CoinEX borsası karşılamış oldu. Bu yüzden dolayı CoinEX borsası e, bu şeyi geçmiş oldu arkadaşlar. Yani güvenlik kısmını geçmiş oldu. Borsalarda bizim için en önemli şey güvenlik. E, o yüzden dolayı dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir, birkaç borsayı tabii kullanmanız önemli ama CoinEX borsasında tebrik ediyorum bu konuda. Videoyu çok uzatmayacağım. E, CoinEx'in burada attığı tweetleri de göster göstereyim size. İşte hack saldırısını burada bildiriyorlar bize. E, ondan sonra cüzdanları açıklıyorlar. Şu şu cüzdanlardan bize saldırı düzenlendi, soğuk cüzdanlarımıza. E, burada tabi zarara uğrayan kısımları da kendi fonlarından karşıladılar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, videoya like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.